Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet abi, bugün de başlıkta da görmüş olduğunuz gibi DARLY İLE rush atma sanatı yapacağız. Böyle içeriklerin daha da fazlasının gelmesini istiyorsanız abi abone olup like atmayı unutmayın. Şimdi hadi videoya hemen geçelim abi. Evet abi, hemen geldik şöyle. Hemen şuradaki enerjiyi bir alacağım abicim. Birilerine hasar vermem lazım ki özel gücüm dolsun abicim. Şöyle hemen, yok, buna denemeyelim. Ya da deneyelim lan. Niye denemeyelim? Gel gel. Gel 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 gel. Heh, tamam, güzel. Güzel abicim, dur. Bekle, var ya şu bro alırız ha. Dol abicim, dol. Heh, tamam tamam. Güzel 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 güzel. Aha aha. Yerim seni ha. Seni yerim ben. Ben seni yerim. Bekle. Şimdi değil, şimdi değil. Şimdi sırası değil abicim. Bekleyeceğiz. Sırasını bekleyeceğiz. Sonra var ya bir dalacağız. Allahu Ekber diyerek. Tamam mı? Böyle özel gücüyle efsane dalışlar yapacağız ya. Böyle dalışlar olmayacak yani. İzleyin abi. İzleyin ve görün. İzleyin ve görün. Tamam bekle. Abi direkt bak şuraya gelirsen, şuraya gelirsen çok zoruma gider. Çünkü özel gücümle rush atmam lazım. Ultimle rush atmam lazım. Abi şuraya gelsene. Şuraya. Hop. Hop. Tamam tamam. Yok. Olmadı tamam. Rush'tı tamam, güzel güzel rush'tı. Yapmayın abicim. Hoş değil. Hoş değil. Hoş değil. Hoş değil abicim. Hoş değil. Hoş. Hoş hiç değil. Şöyle hop. Sen onu rushlarken ben de buna rushlarsam, sonra şunları alırsak, sonra bunu da şöyle özel gücümüzle alırız derken abi ya keşke basmasaydı ya. Keşke ben bassaydım ya. Evet abi, hemen geldik. Şöyle yanımızda Bibi ve Nani var. Tamam abi, alırız. Hiç sıkıntı değil. Sen gelsene bir. Sen çok tatlı duruyorsun ama ya. Sen çok tatlı duruyorsun ama ya. Aha, ortada hiç kimse yok mu lan? Gel mi? Gel mi? Al şuradan lan. Sana bırakır mıyım oğlum bunları? Bırakırım abi, tabii ki de. Tabii ki de bırakırım. Hayır ya abi, hayır ya. Evet abi, hemen geldik şöyle. Rosa buraya geliyor. Rosa gelme artık ya. Gelme, ciğerim soldu ya. Ciğerim soldu ya. Al, al abi. Al abi, bir tane daha patlat. Oh tamam, oh tamam. Efsane efsane, tamam. Güzel abicim, efsaneyiz efsaneyiz, tamam. Güzel abi, güzel. Canımız gitse bile ölmedik abi. En azından ultimizi hafiften doldurduk. Çok az da olsa kullandık ama yine doldurduk hafiften. Şimdi o Darryl'in canı kaç? 6900, yani benden daha fazla can olduğuna göre benden daha da yüksek levelli oluyor. Yani mesela atıyorum ben level 7 isem o level 6 ise daha az bir can oluyor derken hadi bakayım hadi bakayım böyle alırlar insanı. Konuşurken böyle professional oynanılmaz ya. Ben ne yapıyorum ya? Allah'ım yarabbim, böyle oynayış yok. Neyse şimdi şu olmadı abi. <laughs> Oraya bastın olmadı. Şöyle hemen bir kaçalım abicim. Ah tamam lan.
Aa, olmadı olmadı, dur. Kaç, geliyor bu. Geliyor bu abicim, geliyor. Hop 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 hop. Tamam abicim, tamam tamam tamam, bunu alırız bunu. Abi şu sakızı kullanmaktan ne anlıyorsun kardeşim? He? Ne anlıyorsun? Ne anlıyorsun? Bana bir söylesene. Evet abi hemen geldik. Şöyle şu kutuyu bir alacağım abi. Şu iki kutuyu da bir alırsam yani öyle güzel olacak ki böyle. Ah ya, böyle böyle dünyanın en güzel şeyi olacak ya. Piper'cığım çekilebilir misin? O benim ya. O benim, yürü git şuradan ya. Oh tamam, efsane, tamam. Tamam abicim, efsaneyiz efsaneyiz efsaneyiz, güzel güzel. Güzel abicim, güzel güzel güzel. Bu arada sen ne yapıyorsun orada? Canını doldurmaya çalışıyorsun ha? Sen orada canını dolduruyorsun ha? Seni yerim. Ben senin canını doldurmanı yerim. Hop, öyle bir fake yok abicim. Böyle bir fake yok. Gel bakayım gel. Gel ben seni bir sıkıştırayım. Sonra hop sen bir uç. Tamam, Shelly'nin kucağına kon. Tamam, 8 bitle orada savaş çıksın. Sonra ben oraya gideyim hemen şöyle güm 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 yapayım. Sonra böyle pat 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 vuramayayım. Sonra geri döneyim. Elimde hiçbir şey yok. Efsane. Abi az önce çok büyük bir hata yapmış olabilirim. Piper uçtu. Sonra direkt oraya gidip rush atmam lazımdı. Olmadı abi. Yapamadık. Yapamadık abi. Olsun yani yine özel gücümüz doluyor. DARLY torpilli bir karakter olduğu için direkt canı otomatikman doluyor yavaş olsa bile. Hemen şöyle gidelim abicim, şöyle şunu hazırda tutalım. Ne olur ne olmaz, hani yarın yokmuşçasına. Bu arada ben buna efsane rush atarım abicim. Buna efsane rush atarım. Buna yürü git lan. Hop hadi bakayım. Hadi bakayım yürü git hadi. Hadi hayır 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 hayır. Hop. Tamam abi, ikisini de bir araya düşürdük derken Mortis ikimizi de aldı ha. Mortis helal lan sana. Kazan lan. Hadi bekliyoruz lan. Kazanırsın oğlum. Kazanırsın. Yok kazanamazsın. Yok olmaz. Yok abi Shelly'de bir tane bile olmasa Mortis'e karşı yani alır. Her zaman alır yani. Evet abi hemen geldik. Şöyle Frank orada böyle güzelce bir böyle şeyini yapsın. Loot'unu yapsın, tamam mı? Sonra Frank oradayken biz şöyle bir yaklaşalım, tamam mı? Tamam abi efsane. Bibicim yalnız bu benim ha. Haberin olsun. Merhaba. Benim hani Brawler Kerem Arda, hani 1,5 milyon abonesi olan. Biliyorsan hani. Biliyorsundur ya. Aynen aynen biliyorsundur. Teracığım şuradan dolaşsana bir. Dolaş bir oradan ha. Dolaş bir oradan, ben de şöyle sana bir rush atayım. Sonra olmasın o. Sonra hemen şöyle bir hop. Kaçtık abicim. Kaçtık, olmadı. Olmadı. Oraya takılmasaydık var ya efsane kaçardık ya. Ama tamam güzel abi, en azından güzel böyle güzel bir deneyim oluyor abi. Güzel bir deneyim oluyor. Evet abi hemen geldik. Şöyle şunları alacağız. Sonra da artık yolumuza bakarız. Artık yolumuza bakarız abicim, hemen şunları aldık. Alamadık da bir tane kaldı. Ha tamam. Aldık abi hemen şöyle Barley. Tamam severiz.
Severiz abicim, severiz. Severiz. İyi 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 iyi. Abi torpilli bir karakter olduğum için seni şuradan çıkınca hemen almam lazım. Yoksa başka bir gel. Gel. Hoppa, hadi bakayım. Hadi görüşürüz. Hadi görüşürüz abicim. Şöyle bir dönelim. İnsanı iyice de iyicene bir gıcık edelim. Sonra aha, çok iyi çok iyi. Tam burada, tam burada. Allah kahretsin bizi. Allah bizi kahretsin. O duvara takılmasaydık şu anda yani orada mükemmel mükemmel bir şey, mükemmel bir şey oluyordu ya. Hani konuşamadım yani, o kadar güzel bir şey olacaktı. Ama olmadı derken sen ne yaptın be? Efsane, tamam. Şu anda toplam bir 6000 vuruyoruz abicim herhalde. Aynen aynen, 6000 vururuz ya. Abicim yürü git. Allah'ını seversen ya. Bir yürü git ya. Abicim şuradan ben bir giderim biliyor musun? Bir giderim. Yani bir daha da geri dönmem. Şöyle bir... Abi çarpmıyor ki, dur. Yürü git lan. Lan hayır hayır, no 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 no. Dünyanın en noob şeyini yaptım şu anda. Adamı kaçırdım elimden. Elimden adamı kaçırdım. Dur gel buraya. Buraya gel. Sen ölmen lazım. Senin ölmen lazım. Sen ölmezsen olmaz. Sen öleceksin oğlum. Sen öleceksin. Beni funny moments'a koyamayacaklar. Ha, tamam güzel. Abi bu arada bunu alırım ben. Ben bunu alırım abicim. Bekle. Bekle abicim, bekle. Hop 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 hop, tamam. Hop hop dur, hop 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 hop. Gel bakayım, gel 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 gel. Hop. Bu bizi kurtardı abicim. Bu bizi kurtardı. Hop. Gel bakayım, gel bakayım, gel bakayım, gel gel gel. Yok abi 2000 vuruyor. Yani 1200 vurduğu için biraz zor. Hatta imkansız diyebiliriz. O yüzden yok abi, olmaz. Olmaz. Boşuna denemeyelim. Evet abi hemen geldik. 8 bit. Ne olur beni rahat bırak kardeş. Ne olur bak. Allah'ın adını veriyorum. Ne olur beni rahat bırak, yoksa çok acı bir şekilde öleceksin. Ya da ben öleceğim. Herhangi birimiz ölecek. Ama büyük ihtimalle sen öleceksin. Bekle abi, şu özel gücün bir de olsun sana var ya, öf ne yapacağım var ya. Bekle bekle. Tam orada olduğun için şöyle güm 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 hop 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 tamam. Tamam efsane abi, efsane. Şş, sakin sakin sakin. Sakin abicim, sakin sakin. Sakin abi, sakin. Hop. Gel gel. Gel sen bir gelsene, sen bir gel. Heh, tamam güzel. 800 can kala aldık abicim. Efsaneyiz yine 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 yardırıyoruz derken Allahu Ekber. Bekle, senin özel gücün var mı? Tamam abi, senin özel gücün olmadığına göre ben şuraya hani alamazsın, anlıyor musun? Alamazsın. Aa dur lan. Sen bir yok, ben bir malım. Aynen. Ben bir malım abicim, oraya hiç gitmemeliydim. Ya da gidip o adamı almalıydım. Aynen. Gidip o adamı almalıydım. <laughs> Şu anda Carl bizim içimizden geçme time yapacak. Tamam abi. Sen onları aldıktan sonra ben şöyle sana bir tane şey art... Aa hadi be, hadi be. Abi hadi be. Alıyorduk be. Abi güzel rush'tı ya. Güzel rush. Güzel rush. Güzel rush'tı ama adam bizden daha iyiydi. Evet abi, bu videoluk da bu kadar olsun. Hepinizi seviyorum. Abone olup like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Bay bay.